Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere iPhone telefonlarınızda silmiş olduğunuz fotoğraf veya videoları nasıl geri getireceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Ee, bazen telefonlarımızda bilerek veya bilmeyerek fotoğraf veya videoları silebiliyoruz. Ee, birazdan göstereceğim yöntemle hızlı bir şekilde bu silmiş olduğumuz fotoğraf veya videoları kurtarabiliriz, geri getirebiliriz. Ee, bunu bir örnek üzerinden giderek arkadaşlar göstereceğim. Şimdi ilk olarak fotoğraflar albümüme gidiyorum. Burada arkadaşlar çeşitli fotoğraflar veya videolar var. E, tabi sizde bir fotoğraf veya iki fotoğraf video şeklinde silinmiş olabilir veya çoklu bir şekilde birden fazla e, fotoğraf veya videolarınız silinmiş olabilir. Çok önemli değil. Yöntem tamamen aynı arkadaşlar. E, birazdan gösterdiğim yöntemde e, bu işin nasıl arkadaşlar e, çözümleneceğini hızlı bir şekilde anlamış olacaksınız. Örnek olarak mesela şu fotoğrafı arkadaşlar telefonumdan siliyorum. Hemen e, sağ alt kısımdaki çöp kutusu simgesine tıklıyorum ve buradan fotoğrafı sil diyorum. E, böylece bu fotoğraf albümler arkadaşlar kısmından e, tamamen silinmiş oluyor. Peki bu e, fotoğrafı silmiş olduğum bu fotoğrafı nasıl geri kurtarabilirim? Bunun için arkadaşlar yapmanız gereken fotoğraflar albümünü açmak. Açtıktan sonra hemen alt kısımdaki albümler arkadaşlar sekmesini tıklamak. Burayı bir iki kez tıklayın. Tıkladıktan sonra karşımıza şu şekilde albümler penceresi gelecek ve burada sayfanın en alt kısmına doğru ilerleyelim ve burada son silinenler diye bir sekme olacak arkadaşlar. Burayı tıklayalım. Son silinenler sekmesini tıkladığınızda telefonunuzdan daha önce silmiş olduğunuz fotoğraf veya videolar arkadaşlar burada e, listelenmiş olacak. E, isterseniz buradan arkadaşlar bundan bütün fotoğraf veya videoları geri kurtarabilirsiniz. Yalnız buradaki arkadaşlar yani püf nokta şu. E, silmiş olduğunuz fotoğraf veya videolar burada otuz gün süreyle kalabiliyor. otuz gün süre sonunda kalıcı olarak siliniyor. Hatta bazen bu durum arkadaşlar bakın burada da yazıyor. kırk günü bulabiliyor. Yani kırk güne kadar arkadaşlar fotoğraflar veya videolar burada kalıyor. Silmiş olduğunuz fotoğraf veya videolar ardından tamamen kalıcı olarak silinmiş oluyor. Eğer silmiş olduğunuz fotoğraf veya video bu kısımda yer alıyorsa hızlı bir şekilde geri kurtarabiliyorsunuz. Eğer toplu bir şekilde tamamını geri kurtarmak istiyorsanız arkadaşlar seç kısmını tıkladıktan sonra tümünü kurtar diyerek tüm fotoğrafları veya videoları arkadaşlar burada bulunan hepsini kurtarabilirsiniz. Eğer tekli bir şekilde arkadaşlar kurtarmak istiyorsanız, örneğin mesela bu fotoğrafı kurtarmak istiyorsanız seçtikten sonra hemen bakın sağ alt kısımda kurtar diye bir seçenek var. Burayı tıklayıp ardından fotoğrafı kurtar diyerek arkadaşlar fotoğraf veya videoyu kurtarmış oluyorsunuz. Bu kurtarmış olduğunuz fotoğraf veya video nereye geliyor arkadaşlar? Eski yerine, yani albümler kısmına arkadaşlar geri gelmiş oluyor. Bakın bu kısma geri gelmiş oldu. E, buna kadar arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Şimdi ikinci bir olaydan bahsedeceğim. Uygulama ve program olayı.
Normalde arkadaşlar App Store'dan bazı uygulamalar var. Yani data kurtarma programları olarak bilinen resim veya fotoğraflarınızı, resim videolarınızı arkadaşlar kurtardığını iddia eden bazı uygulamalar var. Yine arkadaşlar farklı bir şekilde telefonunuzu U S B kablosuyla bilgisayara bağlayıp, e, içindeki daha önce silmiş olduğunuz fotoğraf ve videoları, e, kurtardığını iddia eden bazı programlar var. Arkadaşlar temel olarak bu programların neredeyse çoğu yüzde doksan dokuzu arkadaşlar işinize yaramıyor. Bakın yüzde doksan dokuz belki nokta dokuzu işinize yaramıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Şu şekilde arkadaşlar, eğer silmiş olduğunuz fotoğraf veya video arkadaşlar silinenler klasöründe yoksa, bakın şurada hemen son silinenler klasöründe yoksa ve buradan da sildiyseniz arkadaşlar hiçbir şekilde bunu kurtarma olanağınız yok. Bunu arkadaşlar ben kendim uydurmuyorum. Bu kelime bana ait değil. Apple'ın kendi resmi sitesinde arkadaşlar belirttiği bir cümle. Diyor ki Apple kendi resmi sitesinde, eğer diyor bir fotoğraf veya videoyu sildiyseniz diyor bu sildiğiniz fotoğraf veya video son silinenler arkadaşlar klasörüne gider ve burada otuz kırk günlük gibi bir süresi bulunuyor. İsterseniz buradan silmiş olduğunuz fotoğraf veya videoyu geri kurtarabilirsiniz. Ancak diyor buradan da sildiyseniz, yani son silinenlerden de kalıcı olarak sildiyseniz bunları geri getirmeniz hiçbir şekilde mümkün değil. Bu nedenle arkadaşlar bunları geri getirdiğini iddia eden uygulamalar ve programlara güvenmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bunların çoğu para tuzağı. Ücretsiz olarak sunanlar var. Yani diyor ki size bakın diyor ücretsiz olarak işte kurtarabiliyoruz. Ee, arkadaşlar şey yapıyorsunuz, bilgisayarınızı işte U S B kablosuyla bağlıyorsunuz. Ee, ve arkadaşlar kurtarma kısmına geldiğinizde baktığınız zaman ücretsiz kısmı çalışmıyor. Neden arkadaşlar? Çünkü böyle bir şey yok. Yani ücretsiz kısmı da çalışmıyor. Bu programların çoğu sizi ücretli bir şekilde arkadaşlar satın almaya yönlendiriyor. Satın aldıktan sonra da arkadaşlar, e, maalesef bu verilerinizi gene de, e, çoğunlukla hatta yüzde doksan dokuz nokta dokuz kurtaramıyorsunuz. E, bu nedenle arkadaşlar eğer böyle bir durum yaşadıysanız, yani bu son silinenler kısmından da fotoğraf veya videonuz silindiyse arkadaşlar, büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz ihtimalle artık bunları geri kurtaramayabilirsiniz. Sadece arkadaşlar hani sizin için çok değerli olabilir. Çünkü hepimiz için bazen bir fotoğrafın çok çok önemi olabiliyor. Önemi olabiliyor. Bizim için çok değerli olabiliyor. Bunu eğer gerçekten kurtarmak istiyorsanız, yani fikir sahibi olmak istiyorsanız, e, profesyonel arkadaşlar, bu işi profesyonel bir şekilde yapan bir şirketi, bir firmayı telefonla arayın. Şu cümleyi söyleyin. Sadece şu cümleyi söyleyin. Bakın telefonunuz hasarlı, sel hasarlı ya da açılmıyor şeklinde değil. Deyin ki ben, e, Bu fotoğrafı veya videoyu son silinenler klasöründen sildim. Bunu kurtarabilir miyim? Bu arkadaşlar cümleyi söyleyin. Bakın sadece bu cümleyi söyleyin. Çünkü e, bu e, işlemi bu işleri yapan birçok firma genelde şöyle yapıyor. Sel hasarlı olabiliyor, telefon kırılmış olabiliyor veya arkadaşlar işte ekran açılmamış olabiliyor. Bu şekilde fotoğraf veya videolarınızı arkadaşlar kurtarabilirsiniz. Zaten iCloud'unuzda yer varsa normalde iCloud nokta com'a giderek normal e, Apple hesabınızla arkadaşlar iCloud hesabınızda e, fotoğraflarınızı, videolarınızı bulabiliyorsunuz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Eğer yoksa da e, normal telefonunuzu arkadaşlar cihazlara bağlayıp bu şekilde kurtarmaları mümkün. Ama son silinenler klasöründen de kalıcı olarak silinen fotoğraf veya videoların arkadaşlar geri getirildiğini ben hiç görmedim, hiç duymadım. E, bu şekilde yapan varsa, kurtaran varsa lütfen yorum kısmına da yazmayı ihmal etmeyin. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, faydalı olmuştur. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.